Şöyle bir düşünelim. Gezegenin bize sunduğundan çok daha fazlasını çok daha hızlı bir şekilde tüketiyoruz. Buna aşırı tüketim diyoruz. Peki bu alışkanlığın gezegenimize, toplumumuza, hatta bizzat bize gerçek maliyeti ne? İşte bu analizde tam da bu konuya odaklanacağız. Hadi gelin bu konunun katmanlarına birlikte bakalım. Önce gezegenin kredi limitini ne kadar aştığımıza bir göz atacağız. Sonra neden bu kadar tüketiyoruz sorusunun cevabını arayacağız. Yani sosyal statü oyununu mercek altına alacağız. Ardından daha fazlasının gerçekte neye mal olduğuna bakıp hepimizin bildiği Kara Cuma çılgınlığını inceleyeceğiz. Ve tabii ki en sonunda bu gidişatı değiştirmek için neler yapabileceğimize dair bazı fikirler ortaya koyacağız. Evet, ilk bölümümüzle başlayalım. En temel soru şu. Ne kadarı çok fazla? Gerçekten gezegenin sınırlarını zorluyor muyuz yoksa çoktan aştık mı? Bunu anlamak için çok çarpıcı bir gösterge var. Dünya Limit Aşım Günü. Nedir bu biliyor musunuz? Takvimde öyle bir gün ki o güne geldiğimizde insanlık olarak gezegenin o yıl bize verebileceği bütün kaynakları bitirmiş oluyoruz. Yani o günden sonra yılın geri kalanını aslında gezegenin bir sonraki yılından, yani geleceğimizden borç alarak yaşıyoruz. Resmen kırmızıdayız. Şimdi bakın, asıl endişe verici olan şey tam da bu. Bugün her geçen yıl daha da erkene çekiliyor. yetmişlerde neredeyse yıl sonuna kadar idare ediyormuşuz bakın, yirmi yedi Aralık. Ama sonra ne olmuş? doksanlarda Ekim'e, iki bin onda Ağustos'a ve bakın iki bin yirmi dörtte Ağustos'un başına kadar gerilemiş. Bu gidişat tüketim hızımızın nasıl çığ gibi büyüdüğünü o kadar net gösteriyor ki. Peki bütün bunların matematiksel karşılığı ne? Çok basit. Şu anki tüketim alışkanlıklarımızla yaşayabilmemiz için bir nokta yedi tane dünyaya ihtiyacımız var. Evet, bir değil bir nokta yedi. Ama elimizde sadece bir tane var değil mi? İşte bu rakam mevcut düzenin neden sürdürülemez olduğunun en net, en yalın kanıtı. Peki iyi de neden? Neden duramıyoruz? Mesele sadece ihtiyaçlarımızı karşılamak değil, çok daha fazlası. İşin içinde hepimizin bir şekilde parçası olduğu bir sosyal statü oyunu var. Aslında bu yeni bir fikir değil. Sosyolog Thorstein Veblen daha yüz yıl önce bu duruma gösterişçi tüketim adını vermiş. Yani olay sadece bir şeyi almak değil, onu başkalarına gösterebilmek. Tükettiğimiz şeyler bir nevi bizim hakkımızda sinyaller veriyor. Ben buradayım, benim konumum bu diyoruz. Bir başka önemli sosyolog Pierre Bourdieu bu fikri daha da ileri götürüyor. Diyor ki, zevkleriniz aslında sınıfınızın bir göstergesidir. Yani dinlediğiniz müzikten, yediğiniz yemeğe, giydiğiniz kıyafetten evinizin dekorasyonuna kadar her şey. Tüm bu tercihlerimiz aslında kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi ve nereye ait olmak istediğimizi anlatıyor.
Ve bu durum bizi çok ilginç bir tuzağa çekiyor, harcama mahkumunun ikilemi. Şöyle düşünün, komşunuz yeni bir araba alıyor, siz de geri kalmamak için daha iyisini alıyorsunuz. Ama sonra o da sizinkinden daha iyisini alıyor. Herkes sürekli bir sonraki adımı atıyor ama aslında kimse göreceli olarak öne geçemiyor. Herkes yerinde sayıyor. Ama bu anlamsız yarışın sonunda ne oluyor? Boşa harcanan para ve tabii ki hep birlikte tükettiğimiz gezegenin kaynakları. Peki bu bitmeyen statü oyununun, bu daha fazlası arzusunun faturası kime çıkıyor? Bunun gezegenimiz ve insanlar üzerindeki gerçek, somut maliyeti ne? Sonuçlar gerçekten de insanın içini karartıyor. Bakın şu listeye. Kaynakların tükenmesi, ormanların yok olması, okyanusları dolduran plastik atıklar, her yıl milyonlarca ton plastik sulara karışıyor. Sera gazları, biyoçeşitlilik kaybı, aşırı avlanma ve tüm bunların üstüne bir de inanılmaz bir israf var. Ürettiğimiz her üç gıdadan birini çöpe atıyoruz. Akıl alır gibi değil. Ama bu hikayenin bir de gözlerden uzak, genellikle konuşulmayan bir yüzü var. Evet, çevresel maliyetler ortada. Peki ya insani bedel? O genelde tedarik zincirinin karanlık koridorlarında, bizim görmediğimiz yerlerde gizleniyor. İşte size çok somut ve acı bir örnek. Nijer Deltası. yüz yıldır devam eden petrol çıkarımı yüzünden bölgede asit yağmurları yağıyor, sular kirlenmiş ve ortalama yaşam süresi yaklaşık kırk yıla düşmüş. Evet, kırk yıl. Bizim tükettiğimiz ürünlerin, kullandığımız enerjinin bedelini işte böyle insanlar ödüyor. Peki, bu anlattığımız soyut teorileri, küresel etkileri şöyle hepimizin bildiği, her yıl yaşadığı bir şeye bağlayalım. Neye mi? Tabii ki Kara Cuma çılgınlığına. Hatta Türkiye'de bu duruma özel çok zekice bir kelime bile türetilmiş, bindirim. Yani bir ürüne indirim yapılacak diye önce fiyatını artırmak. Sırf böyle bir kelimenin halk arasında yaygınlaşması bile aslında tüketicinin bu indirim günlerine ne kadar şüpheyle yaklaştığını gösteriyor, değil mi? Rakamlar da bu durumu destekliyor. Bakın, iki bin yirmi ikide Twitter'da yapılan bir araştırmaya göre Efsane Cuma hakkında atılan tweetlerin yüzde altmış biri güvensizlik ve dolandırıcılıkla ilgili. İnsanlar bunun bir tüketim çılgınlığı olduğunu düşünüyor. Ama en ilginci ne biliyor musunuz? Tüm bu kampanyalardan gerçekten memnun olduğunu söyleyenlerin oranı sadece yüzde iki. Yani etkinlik amacından o kadar sapmış ki insanlar indirimden çok aldatılmaktan bahsediyor. Peki, tamam. Tablo biraz karanlık görünüyor olabilir ama bir çıkış yolu yok mu? Bu kısır döngüyü kırıp daha sürdürülebilir bir patikaya giremez miyiz? Elbette girebiliriz.
Çözüm aslında üç temel direk üzerinde duruyor. Birincisi biziz, yani bireyler. Daha bilinçli alışveriş yapabiliriz, tamir edebiliriz, yeniden kullanabiliriz. İkincisi sistemik değişim. Devletler doğru politikalarla, vergilerle, teşviklerle bu değişimi hızlandırabilir. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, kurumsal sorumluluk. Şirketlerin artık tek hedeflerinin sürekli büyüme olmaktan çıkması gerekiyor. Ve kapanışı şu düşündürücü soruyla yapalım. Bütün araştırmalar gösteriyor ki temel ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra daha fazla tüketmek bizi daha mutlu yapmıyor. O zaman sormak lazım. Eğer mutluluğun anahtarı daha fazla şeye sahip olmak değilse o zaman ne? Gerçekten bizi ne mutlu ediyor?